Deva öncesi de var. Öncesini almadım. Biraz küfürlü orası. <laughs> Oğlum arkada.
Her gece yüzlük oluyoruz. İşe gideceğim. Sana para kazanmam lazım.
Sana para. En çok nerede koptum biliyor musun? Sana para kazanmam lazım diyor ya. <laughs> Tövbe estağfurullah, koptum orada ya. İşe gideceğim. Sana para kazanmam lazım. <laughs>
Şerefsizim Çağrı. Sanki nafaka ödüyor gibi hissettim kendimi bir anda. Da oku. Lan Kur'an-ı Kerim'in ilk kelimesi oku lan. Lan oku, Allah aşkına oku lan. Neden okumuyorsun?
Koptum ya. Vallahi koptum. Dur, diğer kaydını da dinleteyim mi? İzin aldım ondan, dinletebilirsin demişti. Oğlum bak bir kayıt daha var, dinleteyim. <laughs> Bir dakika, nerede? He.
Paylaş amına koyayım. Senin yüzünden öz kardeşim küstü bana. Ben paylaştım. Lan dedi, 100 lira istesem sen bana vermezsin dedi. Çağrı'ya atıyorsun, okumuyor, seni sikine takmıyor dedi. Ortağım Samet'e yazdım dün. Dedim ki donate attım, sözü vardı dedim Discord'dan. Dedi ki kanka dedi, kusura bakma da 10 bin lira falan atsan okurdu da dedi. 100 lira falan çok bir para değil dedi. Ulan düşünüyorum şöyle, bundan sonra biriktireyim biriktireyim biriktireyim, 1000 lira olunca mı atayım diye düşündüm. Sonra 1000 liraya kıyamam amına koyayım. 100 lira çok gibi gelmiyor ya. Parça parça atabiliyorum hani. Geçen ay maaşı gömdüm lan sana. Ayıp, 31 yaşında adamım. Bir para yatırdığım sen varsın. Başka bir zevkim yok. İddiayı bıraktım da ondan gelen parayı sana atıyorum. Vallahi seviyorum seni. Niye diyeceksin? Güldürüyorsun beni. Bu hayatta beni hiçbir kadın senin kadar güldürmedi. Yanlış anlama. Sana yükselmiyorum. Yükseliyorsan fuck my life. Sen de adamsın. Hani belki birileri vesile oldu senin tanımama. Ben çete falan yazmam, abone olmam. Yani prensip meselesi falan değil amına koyayım. Hiç uğraşmadım. Çok da anlamam. Evde bir tane bilgisayar var. LoL oynuyorum. Orada insanlara küfür ediyorum. Deşarj oluyorum. Eskiden Discord'lara falan girerdim. Millete küfrederdim. Millet zevk alıyor amına koyayım. Küfür müptelası pezevenkler. Yani Camfrog diye bir program var. Bilirsin belki eskilerden. Orada chat yapardık. Sönmez abim vardı. Abimdir. Severim. O gitti, chatimiz bitti. Yani o günden beri zevk aldığım bir tek senin yayınların var. O da bir donate atınca sikine çalıyorsun amına koyayım. Yoksa insan yerine koyduğun da yok. Bu aralar onu da çalmıyorsun. Lütfen sikine tak beni.
Dedim ki ya koptum ya, yarıldım dedim artık. Dur dedim. Adama yazdım, dedim ki dur aga dedim. Allah'ın vardı dur, koptum yani. Gülmekten harfleri yazamamışım yani. <laughs> Bir de bunu gecenin bir körü atıyor ya bir de. <laughs> Sikini çaldığın da yok diyor. <laughs> Samet ortağımın peki dediği nasıl? DC mi?
Bu adamı DC çeksenize. Ha, bu adamı DC çekelim. Baba bilmiyorum ki yayında mı? Yayını izliyorsa buyursun gelsin ya. Alp yayını izliyorsan.
Çağrıcım, uzun zamandır grup olarak senin şarkını coverlamaya çalışıyorduk, kendimizce bir şeyler yaparak çektik videoyu.
Baba niye benim şarkımı benden daha iyi söylemeye çalışıyorsunuz?
Videoyu beğenip yorum atarsın bir artık. Kanala da göz gezdirebilirsin.
Mamiletto 75 TL göndermiş. Oğlum üstüne 3-5 kuruş daha koysa besteyi satsaydım size. Büyük katman abi. Aga büyük.